umuttur. Sen beni sevdikçe ey yar, derdim artar daima. Çünkü beni sevsen de güvenmezsin bana bilirim. Ama artan her şeyle birlikte yanlışlık da artar. Mesela her su gözyaş olur, her dönem bir hazin geçiş. Suya boş versem yan olsama aya baksam bir bulut. Sevgisizlikle birlikte yanlışlığın hükmü başlar. Bir düşün, kaç kişiyiz bildirler de. Şimdilik kaç paralı sel akşam olunca. Bunca sütsüzün kahrını çektik düşün ki. Gene de soluğumuz. Bir orman yangını sanılır. Oralarda, buralarda. Ezildik gerçi. Ama horlanamadık bunu hatırlarsın. Mutlaka hatırlarsın bunu. Tut bırakır tehdidini. Etem başlar. Çünkü beni sevsen de bana güvenmezsin iyi bilirim. Apoletim sırmasız. Hatta hiç yok. Su içsem ağzımın kenarlarından dökerim. Neyi hatırlatır benim sana uzak bir bakışım? Bilirim. Aslında mutsuz yaşayıp gidiyoruz. Ölüme direnerek şimdilik. Şimdilik alımlı bir başka mutluluklara üzenerek. Aşkımız ve mutlak rafları. Ve uçaklar üstüne korkumuz. Bir yudum gelecek ve mutlu saatler üstünde korkumuz. Ama birlikte biliyoruz. Eğilecek bugünkü başlar. Sev beni. Alış bana. Kimse ürkütemez bağlandığımız güzelliğin ıskısını. Sev beni. Bir dağ gölgesi kadar sev. Şimdilik bırak musluğun sızmasını. Damın akmasını. Bir tırnak gibi bir. Domuz bir tırnak gibi. Zorlayarak her bir yanını. Çünkü biraz sonra umut başlar her gün. Aslında bir alıştırmadır umut. Öbürlerin azıcık nefes diye bağışladı. Baharı beklemeye benzer. Hain ve olmayanıdır çünkü. Umutsuzluğu taşır yanında. Oysa nasıl olsa gelecek bir bahar denen tarih. Önüne durulmaz mantığıyla doğanın. Yeşilden olma birim, sudan gelme itmeyle. Umut yoktur, kimse yoktur umut etmemi önleyecek. Çünkü umut kaçınılmaz gelecektir, bütün gün Umut kaçınılmaz gerçektir çünkü. Biraz ya da biterken söz gelişi, şimdi de öbürkü başlar, sorgu uyar.